Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Güzel, e, görünümü çok hoş, yapımı da kolay e, bir modeli anlatmaya çalışacağım sizlere. Modelimi anlatırken üç numara şiş kullanacağım arkadaşlar. İpim de Nako Lüks Minnoş bebeğini. Modelimiz yedi ve yedinin katları artı iki ilmekten oluşuyor. E, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç ilmek üzerinden modeli sizlere anlatacağım. Ben öncesinde ilmeklerimi attım. Önden bir diş haroşa oluşturacak şekilde ilmeklerimi ördüm. Modeli kurmaya hazır hale getirdim. Modelime geçmeden önce hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinize beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir. Hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Sizler de benimle birlikte örmek istiyorsanız, hazırsanız buyurun hep birlikte örmeye başlayalım. Örgümüzün ön yüzünde ilk sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. dört tane düz ilmek örüyorum. bir, iki, üç, dört tane düz ilmek ördüm kenar ilmeğinden sonra. İpimi şişime dolayıp artırma yapıyorum. Sıradaki iki düz ilmeğimi yönlerini sola doğru çevirerek ikisini birlikte düz örüp kesiyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. beş tane düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane düz ördüm. İpimi şişime dolayıp artırmamı yaptım. Sıradaki iki düz ilmeğimi yönlerini sola doğru çevirerek ikisini birlikte örüp tek ilmeğe düşürüyorum. Tekrar beş tane düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane düz ördüm. İpimi şişime doladım, artırmamı yaptım. Sıradaki iki düz ilmeğimi yönlerini sola doğru çevirerek ikisini birlikte örüp kesiyorum. Ve kalan bir tane düz ilmeğimi örüyorum ve kenar ilmeğimi örüp ön yüzden ilk sırayı tamamlıyorum. Arka yüzde ve ikinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sırada bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Doladığım ilmekleri de ters örüyorum. Arka yüzde farklı bir işlem yok. İlmeklerimizin hepsi ters.
Kenar ilmeğimi de örüyorum. Sıramı tamamlıyorum. İkinci sırayı arka yüzden tamamladık. Şimdi ön yüzde ve üçüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane düz örüyorum. Bir, iki tane düz örüyorum. Şimdi sırada iki tane düz ilmeğim var. Bu iki düz ilmeğimi sağa doğru ikisini birlikte örüp kesiyorum. İpimi şişime dolayıp artırmamı yapıyorum. Şu ortadaki ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar ipimi şişime doluyorum. Sıradaki iki düz ilmeğimi sola doğru yönlerini çevirerek ikisini birlikte örüp kesiyorum. Şimdi ta ki şuraya kadar üç tane düz örüyorum. Pardon, iki tane düz örüyorum. Yanlış söyledim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Sıradaki iki düz ilmeğimi sağa doğru yönlerini çevirerek şöyle sağa doğru kesiyorum. İpimi doladım şişime. Ortadaki ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar ipimi şişime doladım. Sıradaki iki düz ilmeğimi sola doğru yönlerini çevirerek kesiyorum. Tekrar iki tane düz örüyorum. Sıradaki iki düz ilmeğimi sağa doğru ikisini birlikte örüp kesiyorum. İpimi şişime doladım, artırmamı yaptım. Şu ortadaki ajurlu ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar ipimi şişime doladım. Sıradaki iki düz ilmeğimi de sola doğru yönlerini çevirerek kesiyorum. Ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Üçüncü sırayı tamamladık. Arka yüzde ve dördüncü sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Bu model boyunca arka yüzde hiçbir farklı işlem yapmıyoruz arkadaşlar. Hep ters örüyoruz arka yüzdeki sıralarımızı. Bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Doladığımız ilmekleri de yine ters örüyoruz. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum arka yüzden. Ön yüzde ve beşinci sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz örüyorum. Sıradaki iki düz ilmeğimi yönlerini sağa doğru çevirerek kesiyorum. İpimi doladım, artırmamı yaptım. Şimdi burada daha ajur, şurada e, ajur yapmıyorum. Ta ki şuraya kadar, yani iki, dört, beş tane düz örüyorum.
bir, iki, üç, dört, beş tane düz ördüm. Sadece şurada artırma yapıp iki ilmeği birlikte örüp artırma yaptım. iki, dört, beş tane ilmeğimi düz ördüm. Şimdi şurada sıradaki iki düz ilmeğimi sağa doğru ikisini birlikte örüp kesiyorum. Artırmamı yapıyorum ve beş tane düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane düz ördüm. Yine sıradaki iki düz ilmeğimi sağa doğru ikisini birlikte örüp kesiyorum. İpimi şişime doladım, artırmamı yaptım. dört tane düzümü örüyorum ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde yine bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz arkadaşlar. Farklı bir işlem yok. Arka yüzde ilmeklerimi ters örüp geliyorum. Şimdi ön yüzde yedinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım, ipimi arkaya aldım. Şimdi burada iki tane düz ilmeğimiz var. İkisini de sağa doğru birlikte örüp kesiyorum. İpimi şişime doladım. Burada herhangi bir ajur işlemi, kesme işlemi yok. Ta ki şu iki düz ilmek olana kadar iki, dört, beş tane düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane düz ördüm. Şimdi şu iki düz ilmeğimi sağa doğru kesiyorum. İpimi şişime doladım. beş tane düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane düz ördüm. Şu iki düz ilmeğimi sağa doğru ikisini birlikte örüp kesiyorum. İpimi şişime doladım. beş tane düz örüyorum. iki, üç, dört, beş ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde sekizinci sırada kenar ilmeğimi ördükten sonra, boş örmeden aldıktan sonra bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Sıramı tamamlıyorum. Ben ilmeklerimi örüp geliyorum. Şimdi sekizinci sırada ilmeklerimi hepsini ters örerek tamamladım. Ee, aynı zamanda böylece modelimizle bir kez kurmuş olduk arkadaşlar. Ee, modelimiz bu şekilde. Şimdi e, şöyle söyleyeyim, e, modelin ikinci sırası, ikinci kez kurulumunun ilk sırasını da yine birlikte yapalım. Daha sonrasında devamında siz e, devamını getirirsiniz. Olmadı videoyu tekrar baştan izleyip takıldığınız yerlere bakabilirsiniz. E, ikinci kez kurmaya başlayalım ilk sırasıyla. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Modelimiz sekiz sırada bir kendini tekrarlıyor arkadaşlar. dört tane düz örüyorum. iki, üç, dört. Aynen şu ilk sırada yaptığımız işlemlerin aynısını yapıyoruz. dört tane düz ördüm. İpimi şişime doladım. Şu iki düz ilmeğimi, sıradaki düz ilmeğimi yönlerini sola çevirerek birlikte örüp kesiyorum. Kenar ilmeğinden sonra iki, dört tane düz ördüm. Bir dolayıp artırma yaptım. iki düz ilmeğimi sola doğru çevirip birlikte örüp tek ilmeği düşürdüm. Şimdi beş tane düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz ördüm. İpimi şişime doladım. Sıradaki iki düz ilmeğimi yönlerini sola çevirerek ikisini birlikte örüp kestim. beş tane düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane düz ördüm. İpimi doladım. Sıradaki iki düz ilmeğimi yönlerini sola çevirerek kesiyorum. Aynen ilk sırada yaptığımız işlemin aynısı. Bir düz örüyorum ve kenar ilmeğimi örüyorum. Arka sıralarda zaten dediğim gibi arkadaşlar ilmeklerimiz hep ters örülüyor. Arka sırada farklı bir işlem yok. E, modelimizin e, ilk kurulum sırası da bu şekildeydi. Devamında dediğim gibi eğer takıldığınız bir yer olursa videonun başından itibaren tekrar izleyerek devam edebilirsiniz. Modelimiz çok hoş, güzel, sevimli bir model. E, ben kamera arkasında da böyle büyük bir parçada örmüştüm. Bunu da size göstereyim şöyle. Her açıdan şöyle göster göstereyim, görmenizi istiyorum. Modelimizin arka yüzden görüntüsü bu şekilde. Ön yüzden de görüntüsü bu şekilde. Şöyle yakından da göstereyim. Ajurlu, güzel, sevimli bir model. Şimdi bu modelden neler yapabiliriz? Ee, bu modelden yetişkin yeleklerinde kullanabiliriz. Ee, anne yeleği, e, çeyizlik yelekler, gelin yeleği, çocuk yeleklerinde, hırkalarda, e, birçok yerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir, faydalı olmuştur. Böylece videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.